Gecenin karanlığında çöker hüzün ruhuma. Buna da alışıyor insan zamanla. Dostça yaşamaya hatıranla. Yüreğimdeki yerin aynı, sanki hiç gitmemişsin. Yokluğunu hiç kabullenemedim. Bir yerlerde nefes alıp veriyorsun. Aynı güzellikte gülümsüyor, aynı güzellikte eğleniyorsun. Çoktan alışmışsındır bensizliğe. Allah'ım seni muhtaç etmesin sevgisizliğe. Hiçbir zaman gelmesen de, gelemesen de, seni bir daha göremesem de, ayağına taş değmesin. Unutma, bu dünyada sadece yolcuyuz biz. Belki başka bir zaman diliminde yeniden karşılaşırız biz.